Ben Barış Pehlivan. yirmi iki yıldır gazetecilik yapıyorum. Bu yirmi iki yıl boyunca yüzden fazla soruşturmaya, elliden fazla davaya muhatap oldum. Birçoğundan beraat ettim ve bu yirmi iki yıl boyunca beş kez cezaevi yüzü gördüm A K P iktidarında. Düşünün, bütün gazetecilik hayatım bu ülkede adil bir düzenin kurulması, bu ülkede sadece adaletin hüküm sürmesi, bu devletin dininin adalet olması için bir gazeteci olarak mücadele ettim. Sadece kendim için değil, herkesin çocukları için, herkesin torunları için. Şimdi görülüyor ki yine bu ülkede adil bir düzenin kurulması için yaptığım mücadelenin bir bedelini ödemek üzereyim. Yine görülüyor ki bana bu kez yirmi iki yıllık gazetecilik hayatım boyunca altıncı kez cezaevi yüzünü göstermeye çabalıyorlar. Düşünün ki Türkiye'de on altı milyon kişinin e, bir şekilde e, yönetiminde olan e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın hedefindeki bir bilirkişiye ilk kez ha, e, mikrofon uzatan Halk T V olmuş, biz olmuşuz ve Ekrem İmamoğlu'nun bütün iddialarını yalanlamış. Biz bunları e, kamuoyuyla paylaşmışız. Tıpkı bugün iktidara yakınlığıyla bilinen Yeni Şafak gazetesinin yaptığı gibi, ama biz cezaevi yoluna, biz gözaltı yoluna, biz kelepçe yoluna götürülüyoruz. Benim tek derdim iddiaların kaynağındaki kişiye, iddiaların odağındaki kişiye cevap hakkı vermekti. Ona bu iddialara ne diyorsunuz diye sormaktı ama görülüyor ki şimdi Halk T V binasının önünde polisler var, beni almaya gelmişler. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Hakkınızda karar var.
Karar nedir acaba?
Yalnız e, basına röportaj veriyormuş gibi bu şekilde olmasın. Biz adli işlem yapıyoruz şu an.
Kararınızın ne olduğunu söyler misiniz?
Lütfen e, siz arkadaşlara söylersiniz. E, basına röportaj veriyor gibi olmasın.
Göz yok, basına röportaj vermiyoruz şu an.
Siz, siz, ben, benim zaten böyle bir şeye yetkim yok.
Ben beni Halk T V, Halk, Halk T V, Halk T V, Halk T V,
Bunu sadece bu anı kayıt altına alıyoruz. Sizinle ilgili bir şey
Hayır.
Halk T V, bakın bir bakın. Gözaltı kararıysa söyleyin.
Buyurun siz, size, size tebliğ edeceğim zaten.
Gözaltı kararı mı?
Ben sizi size tebliğ etmek için çağırdım.
Ama bakın bir televizyon kanalının bir televizyon kanalının önüne geliyorsunuz.
Edeceğim ama bakın ben ben kamu görevlisiyim. Bu şekilde basına röportaj verir gibi
Benle konuşuyorsunuz. Benle konuşuyorsunuz.
ama ya kameraların önünde lütfen rica ediyorum.
Bakın arkadaşım, bakın burası basın kuruluşu ya.
Lütfen rica ediyorum. Yani ben biliyorum, olabilir.
Canlı yayında değiliz bir. Burası ikincisi basın kuruluşu. Üçüncüsü al, yani şu an tebliğ etmek istediği şey her neyse biz bunu kabul, e, kayıt altına almak istiyoruz.
Tamam. Tamam. Barış Bey, gözaltı kararı var.
Evet.
Ee, gözaltına alınması şeklinde. Buyurun.
Suçlama nedir? Ama suçlamayı da söylemeniz gerekiyor.
Biz size izah edeceğiz.
Barış Bey, burada kameraların önünde
Evet.
Hayır, hayır hangi sabah?
Tamam. Arkadaşlar gözaltı kararı, gözaltı, tamam bir dakika, gözaltı kararı tebliğ edildi. Gözaltı kararı Devreye gidecek. Ben e, polis arkadaşlarla birlikte gidiyorum.
Kurtuluş yok tek başına ya hep beraber.
Nereye gidiyor? Suçlama konusu ve nereye gidiyor?
Vatan, vatan emniyete geçeceğiz.
Kurtuluş yok tek başına ya.
Vatan Emniyeti. Buyurun.